Merhaba, bugün sizlerle Supsis AI'de ses ajanı oluşturacağız. İlk olarak panelimizden sol alt tarafta bulunan entegrasyonlar kısmından en alta inelim. Buradan ses butonuna basalım. Sonrasında AI ses ajanına tıklayalım. Sağ üstte bulunan yeni ses ajanı oluştur butonuna basalım. Ajan adını girdikten sonra oluştur seçeneğine basalım. Açılan pencerede sol taraftaki dil modeli butonuna tıklayarak açılan seçeneklerden seçebileceğiniz çeşitli dil modelleri bulunmaktadır. Seçtiğiniz modelin dakika başına fiyatları her bir modelin altında yer alan kısımlarda belirtilmektedir. Sağ taraftaki ayarlar butonuna tıkladığınızda modelinizi daha detaylı bir şekilde ayarlamak için çeşitli seçenekler sunulmaktadır. Ayarlarınızı yapılandırdıktan sonra Kaydet butonuna tıklayarak ayarlarınızı kaydedebilirsiniz. Sol taraftaki ses seçimi butonuna tıkladığınızda açılan modelden Eleven Labs ve OpenAI olmak üzere iki farklı ses sağlayıcısının seslerini kullanabilirsiniz. Özel ses ekleme. Ayrıca özel ses ekle seçeneği ile kendi özel ses modelinizi de kullanabilirsiniz. Bu özellik ses seçiminizi tamamen özelleştirmenize olanak tanır. Bu adımları takip ederek ajanın sesini tamamen istediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz. Ses seçimi ise butonunun sağ tarafındaki ayarlar ikonuna tıklayın ve açılan alandan ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. En sağdaki Dil Seç butonuna tıklayarak açılan alandan 34 farklı dil seçeneği arasından dilediğiniz dili seçebilirsiniz. Bu seçenek sesli ajanınızın konuşmalarını istediğiniz dilde gerçekleştirmesini sağlar. Dil seçimi özellikle çok dilli hizmet veren işletmeler için büyük kolaylık sağlar ve müşteri deneyimini daha verimli hale getirir. Değişken ekle butonuna tıkladıktan sonra açılan alanda sistem değişiklikleri kısmında hazır parametrelerimizi kullanabilirsiniz. Bu parametreler sesli ajanınızın sohbet sırasında daha dinamik ve kişisel bir deneyim sunmasına olanak sağlar. Mevcut ajan durumu, önceki temsilci durumu, mevcut zaman, İstanbul zamanı, çağrı türü, çağrı yönü, kullanıcının telefon numarası ve temsilcinin telefon numarası. Bu parametreleri kullanarak sesli ajanınız daha etkili ve kişiselleştirilmiş bir şekilde yanıt verebilirsiniz. Ayrıca kendi özel parametrenizi oluşturmak için özel değişkenler kısmına gidin. İlk olarak Türkçe karakter, boşluk ve özel karakterler içermeyen bir değişken adı belirleyin. Ardından ekle butonuna tıklayarak değişkeninizi oluşturun. Bu işlemle birlikte oluşturduğunuz değişken alt tarafa eklenecektir. Sağ tarafta bulunan ekle butonuna tıklayarak bu değişkeni prompta ekleyebilir veya sil butonuna tıklayarak bu değişkeni silebilirsiniz. Böylece sesli ajanın çalışma akışında ihtiyaç duyduğunuz parametreyi dinamik bir şekilde kullanabilirsiniz. Böylece sesli ajanın çalışma akışında ihtiyaç duyduğunuz parametreyi dinamik bir şekilde kullanabilirsiniz. Karşılama mesajı türü ise bu alandan karşılama türünü seçebilirsiniz.
Karşılama türü, sesli ajanın nasıl bir başlangıç yapacağını belirler. Seçebileceğiniz 3 farklı seçenek bulunmaktadır. Kullanıcı konuşmaya başlar, yapay zeka, dinamik başlangıç ve yapay zeka tanımlanmış başlangıç. Bu seçeneklerden birini seçerek sesli ajanınızın nasıl bir başlangıç yapmasını istediğinizi belirleyebilirsiniz. Özel karşılama mesajı. Bu alanda yapay zekanın telefon görüşmesi başladığında kullanıcılara ileteceği karşılama mesajını yazabilirsiniz. Bu mesaj, görüşmenin başlangıcında müşteri tarafından duyulacak ilk mesajdır. Karşılama mesajı hem dinamik hem de önceden tanımlanmış şekilde olabilir. Buna göre kullanıcının ilk etkileşimi farklılık gösterebilir. Bu bölümde dilediğiniz mesajı girerek telefon görüşmesi başladığında müşteriye iletilecek olan karşılama mesajını oluşturabilirsiniz. Şimdi ise sağ üstte bulunan ajanı test edelim. Bu alandan ajanınızı test etme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için sesi test et butonuna tıklayarak bir test araması başlatabilirsiniz. Bu işlem simülasyon olarak gerçekleşir. Sormak istediğiniz soruları lütfen yorumlarda belirtin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.